Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet, yepyeni bir video ile yine birlikteyiz inşallah. Bu videomuzda yine çok güzel bir olaydan bahsedeceğim sizlere. Bizzat Kabe'de yaşadım ben bunu. Endonezyalı hacılar Kabe'ye ilk geldiklerinde, Kabe'yi ilk gördüklerinde öyle güzel şeyler hissediyorlar ki bu videomuzda ondan bahsedeceğim ve onlarla ilgili orada Kabe'de çektiğim bir görüntüyü sizlere izleteceğim arkadaşlar. Gerçekten sizler de çok şaşıracaksınız, çok etkileneceksiniz. Konuya geçmeden önce öncelikle videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına da bir amin yazmayı unutmayalım. Evet, şimdi gelelim Kabe'mize. Kabe'miz hepimizin canı, hepimizin bütün ruhuyla anmaya çalıştığı ve birçoğumuzun da oraya gitmek istediği, kimimize nasip olup kimimize henüz nasip olmayan kutsal bir mekan. İnşallah Rabbim gitmek isteyen herkese oraya gitmeyi nasip eylesin diyelim. Dua edelim. Sizler de bütün mümin kardeşlerinize dua edin arkadaşlar bol bol. İnşallah herkes oraya gider ve orayı görür. Gerçekten muazzam, ismi gibi Kabe-i Muazzama gibi muazzam yani. Öncelikle oraya gidip de duygulanmamak elde değil. Yani bunu belirtmeliyiz. Ama bazı insanlar, bazı topluluklar, bazı milletler vardır ki çok hislidirler. Orayı görür görmez hemen ağlamaya başlarlar. Endonezyalılar da gerçekten bu konuda takdire şayan bir millet. Oraya her gelen Endonezyalı yoğun duygular içinde daha ilk görür görmez yoğun bir şekilde orayı yaşamaya başlıyor. Tabii bizler de çok duygulandık, duygulanmamak elde değil. Ama bazılarımız var ki duygularını orada belli edemiyor. Şaşkınlığından dolayı ne yapacağını bilemeyenler de var. Ben ilk gittiğimde mesela şaşkınlığımdan ne yapacağımı bilemedim. Yani nutkum tutuldu. Tabii öyle ağlamadım ilk an ama ayrılırken dayanamadık. Hepimiz ağladık arkadaşlar. Gerçekten Kabe'den ayrılmak daha da insanı duygulandırıyor ve ayrılmak gerçekten çok zor. Az önce de dediğim gibi dua ettik. Rabbim gerçekten hepinize nasip etsin inşallah oraya gitmeyi. Şimdi dilerseniz bir o görüntüleri izleyelim. Endonezyalı kardeşlerimizin, abilerimizin gözyaşları içinde Kabe'yi ilk gördükleri anı bir seyredelim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi hep birlikte bir Kabe'ye gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi insanlar Kabe'de gözyaşlarını tutamıyorlar. Öyle ağlıyorlar ki içtenlikle, içten gelen yoğun hislerle öyle ağlıyorlar ki gerçekten bunu anlatmak çok zor. Yani bunu anlatabilmek gerçekten imkansız. Hele hele orada Kabe'deyken yaşadığınız duygular, her anınızda mutlaka güzellik yaşıyorsunuz. Güzellikler meydana geliyor. Bin bir çeşit insan görüyorsunuz ve orada Peygamber Efendimizin o mübarek kokusunu hissediyorsunuz arkadaşlar. Yani oradayken insan şöyle düşünüyor. Yani diyorsunuz burada Peygamber Efendimiz zaman geçirdi. Buralarda yaşadı. Buralara ayak bastı. Hala sanki onun kokusu geliyor gibi oluyor insan. Kabe'den dönse bile hala Efendimizin kokusunu hisseder gibi oluyor. Kabe-i Muazzama'da, yani Mescid-i Haram bölgesinde zaten öyle güzel bir koku var ki insan yaklaştıkça o kokunun derinliği ve yoğunluğu daha da artıyor arkadaşlar. Ve insanın içine büyük bir nur girmiş gibi oluyor. İçinize böyle derinden tarifsiz duygularla bir his girmiş gibi oluyor arkadaşlar. Ve bunu tarif edemiyorsunuz. Sadece böyle diliniz tutuluyor, nutkunuz kesiliyor. Sadece Kabe'yi seyre koyuluyorsunuz. Seyretmeye başlıyorsunuz. Ve Kabe'yi seyrederken insan bütün ruh haliyle değişmeye başlıyor. Aynı şekilde insanın yüzü bile Kabe'ye baktığı o dakikalar içerisinde anında değişmeye başlıyor arkadaşlar. Bunu orada bizzat yaşadık. Orada o duyguları yaşıyorsunuz. Sonrasında Kabe'yi gördükten sonraki yüzünüz aynaya baktığınızda size daha farklı gelmeye başlıyor. Ve en önemlisi de orada Peygamber Efendimizin yaşadığını hissediyorsunuz. Sanki hala oralarda dolaşıyormuş, sanki hala oralarda geziniyormuş ve hala ümmetinin başındaymış gibi orada hissediyorsunuz arkadaşlar. Peygamber Efendimiz'e öncelikle sonsuz salatü selam olsun. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Gerçekten Efendimiz'i oraya gittiğinizde daha iyi anlıyorsunuz arkadaşlar. Hele hele siyer kitapları okuduysanız eğer bugüne kadar hayatınızda Peygamber Efendimizin hayatına dair, Efendimizin hayatını anlatan siyer kitabı okuduysanız oraya gittiğinizde zaten o kutsal mekanları gezerken Peygamber Efendimizin gezmiş olduğu yerleri, görev yapmış olduğu yerleri, savaşmış olduğu yerleri gördüğünüz zaman "Aa, burası o okuduğum yer miydi?" diyorsunuz ve insan sanki kendisini eski günlere dönmüş gibi hissediyor ve ta Peygamber Efendimizin zamanına gitmiş gibi oluyorsunuz arkadaşlar. Orada o hisler size de geliyor ve Peygamber Efendimizin gezmiş olduğu sokaklar, onun muharebe meydanları, sefere çıktığı ve seferde büyük savaşlara katıldığı yerleri gördüğünüzde gerçekten içiniz ürperiyor ve tabii ki de İslam şehitlerini gördüğünüz zaman insanın içi yanıyor ve çok büyük bir üzüntü çöküyor üzerinize. Uhud şehitliği mesela arkadaşlar, Hazreti Hamza radıyallahu anh'ın da yatmış olduğu o kutlu kabristan, orada daha niceleri var, nice sahabe-i kiram efendilerimiz var. Hepsi oralarda yatmaktalar. Onları gördüğünüz zaman işte İslam için ne kadar mücadele ettiklerini tekrar düşünmeye başlıyorsunuz. Onlar olmasaydı diyorsunuz İslam bugünlere gelmeyecekti. İşte burada yatan zatlar hürmetine İslam bugün bizlere kadar ulaştı diyorsunuz ve bir kez daha Rabbinize şükrediyorsunuz ve orada bulunan bütün sahabe efendilerimizin ruhlarına da Fatihalar okuyorsunuz. Şimdi gelin hep birlikte bütün sahabe efendilerimizin, tabi başta Peygamber Efendimiz olmak üzere bütün ashab-ı kiramın aziz ve latif ruhu şeriflerine birer Fatiha okuyalım. El Fatiha. Evet arkadaşlar, gerçekten oraya gitmek çok güzel bir şey. Oraya gittiğinizde inşallah sizler de o duyguları yaşayacaksınız. Orada içinizi bol bol dökün inşallah. Endonezyalı kardeşlerimiz gibi hisli bir şekilde oraya yaklaşalım. Kabe'yi gördüğümüzde hissetmeyi deneyelim. İnşallah güzel şeyler olacak. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Ayrıca YouTube'da paylaştığım bu videoların linklerini Instagram hikayede paylaşıyorum. Eğer YouTube'dan bildirim gelmiyorsa Instagram hikayedeki paylaşımlara göz atabilirsiniz. Böylelikle hiçbir YouTube videomu da kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda 2 tane A var. Instagram kullanıcı adım. Hepinizi Instagram'a bekliyorum. Orada da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz zaten. Hepinizi oraya bekliyorum efendim. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.